Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Dolu dolu geçmiş bir Nisan ayı favoriler videosuyla sizlerleyim. Bahsedeceğim birçok şey olduğu için bir an önce videoya geçmek istiyorum. Bu ay İstanbul Film Festivali vardı. Oradaki filmler de dahil olmak üzere 35 tane film izledim. Ayın yönetmenini ve İstanbul Film Festivali'ni ayrı ayrı değerlendireceğim. Onun haricinde size bahsedeceğim 4 tane film var. Bunlardan biri Freistatt'tı. 2015 yapım bir Alman filmiydi. 60'ların sonlarına doğru geçen bir olayı anlatıyordu. 14-15 yaşlarındaki bir çocuğun ıslah evine gönderilmesini ve ıslah evindeki durumun ve ıslah evinde yaşadıklarının hikayesiydi. O döneme ışık tutması açısından böyle bilgilendirici ve hoş bir filmdi. Zaten yaşanmış bir olaydan uyarlanarak çekilmiş bir filmdi. Hoşuma giden filmlerden biri oldu. Bahsedeceğim bir diğer film 2016 yapımı bir Fransız filmi. Fransızcasını telaffuz edemeyeceğim için Türkçesini söyleyeyim. Yaş 17. Film Damien adındaki ana karakterin ailesiyle ve okuldaki arkadaşlarıyla yaşadıkları üzerinden ilerleyen bir hikayeye sahip. Damien'ın babası asker, annesi ise doktor. Damien'ın okulda hiç anlaşamadığı bir arkadaşı var. Tom. Tom okula oldukça uzak bir bölgede oturuyor ve okula gelebilmesi için her gün 2 saat yol gitmesi gerekiyor. Damien'ın annesi de Tom'u bir süre evlerinde misafir etmek istiyor. Hem bu sürede iki çocuğun arasının düzelmesini umuyor ve hikayemiz bu şekilde gelişiyor. Oldukça beğendiğim, çok başarılı, oldukça kaliteli bir filmdi. Diğer bir film 2014 yapımı I Origins, bir bilim kurgu filmi. Kadrosunda oldukça güzel isimler yer alıyor. Michael Pitt benim çok sevdiğim bir oyuncu. Kadın karakterin adını şu an hatırlamıyorum ama o da çok beğendiğim bir oyuncu. Hikayemizde de bir moleküler biyolog olan ana karakterimizin uzmanlık alanı gözler. Gözler üzerine takıntılı bir durumda ve birçok deney, çalışma yapıyor bu konuda ve bir çeşit bulgular elde ediyor gözlerin kaderimizi etkileyip etkileyemeyeceği üzerinde. Oldukça ilginç bir konusu vardı. Konusunun ilginçliği filmin biraz önüne geçiyordu. Çünkü film yeteri kadar bu konuyu izleyiciye geçiremiyordu. Fazla bir giriş kısmı vardı ve sonuca bağlanması için çok az bir kısım kalıyordu filmde. Ama buna rağmen hoşuma giden filmlerden biriydi diyebilirim. Bu ay en çok beğendiğim film ise Kabakçığın Hayatı adındaki animasyon oldu. Bir stop motion ve 1 saat 10 dakika kadar kısa bir süresi var. Yani yemek yerken falan kolaylıkla izleyebilirsiniz. Annesi vefat eden Kabak'ın çocuk esirgeme kurumuna gönderilmesi ve orada olan arkadaşlarıyla iletişimini anlatıyordu. Yürek burkan bir hikayeydi. Çok izlerken duygulandım. Bu yıl İstanbul Film Festivali'nde öğrenci biletleri 1 liraydı. Buradan bir kez daha İstanbul Kültür Sanat Vakfı'na bunun için tüm öğrenciler adına teşekkür etmiş olayım. Bu sayede 17 tane filme bilet alabildim. Hepsinden detaylıca bahsetmeyeceğim ama bahsetmek istediklerimi biraz bahsedip birer cümleyle böyle çoğunu hızlı hızlı geçeceğim. En heyecanla beklediğim tabii ki Cate Blanchett'i 13 farklı rolde izleyeceğimiz Manifesto'ydu. Filmi oldukça beğendim.
Ama şunu belirtmem gerekiyor ki film herkesin beğenebileceği bir film değil. Çünkü aslında biraz belgesel tadında bir film. 13 farklı roldeki Cate Blanchett her karakterle birlikte bir manifesto okuyor. Film bu şekilde ilerliyor. Bir kurgusal senaryosu yok yani. Ama oldukça eğlenceli, çok keyifli ve biraz da Cate Blanchett'in oyunculuk belgeseli gibi bir filmdi. O yüzden çok hoşuma gitti. Zaten Cate Blanchett'i sevmeyen birini hiç görmedim yani. Yine adını telaffuz edemediğim Gençlik Başımda Duman bir İzlanda filmi ve çok samimi, çok sıcak ve çok içten bir film. Oyunculuğu, İzlanda'nın büyüleyici manzaraları çok beğendiğim bir film oldu. Gerçekten rastlarsanız mutlaka izleyin. Türkçe'ye Nilüfer'in Kararı olarak çevrilen Inversions'a bir İran filmi. Hikaye Tahran'da geçiyor. Tahran'ın havası oldukça pis ve kirli bir havaya sahipmiş. Hikayemizde de bir aile var ve ailenin annesi ciğerlerinden rahatsız. Bu yüzden Tahran'ın kirli havasında yaşayamıyor ve şehir dışına daha temiz havalar olan bir yere gitmesi gerekiyor. Ama anne yaşlı olduğu için ve tek başına gidemeyeceği için çocuklarından birinin ona eşlik etmesi gerekiyor. Ve bu görevde evli olmayan, kalıcı büyük bir işi olmayan, hiçbir bağlılığı olmayan, hayatı olmayan olarak nitelendirilen Nilüfer'e düşüyor. Nilüfer'in buna baş kaldırışını, kendi kararını kendi vermesini anlatıyor. Bir erkek yönetmenin bir kadın karakteri bu kadar başarılı anlatabilmesi çok takdir gördü. Hem yani ben de öyle düşündüm. Salondan da bu şekilde takdir gördü. Çok etkileyici bir filmdi. Birey olmayı ve kadın olmayı çok başarılı bir şekilde anlatıyordu. Özellikle günümüzde çok korkunç şeyler yaşanırken böyle bir filme gerçekten ihtiyaç var. Beden ve Ruh konusu inanılmaz ilginç bir filmdi. İki karakter aynı rüyayı görüyordu ve rüyalarında birbiriyle iletişim kurabiliyorlardı. Yani aynı rüyayı gördük ve bitti değil. O akşam uykuya yattıklarında tekrar rüyada buluşabiliyorlardı. Bu açıdan inanılmaz ilginç bir konusu vardı ve filmi çok sevdim. Home bir grup ergen gencin büyüme sancısını anlatan bir film. Ben bir filmin konusunda büyüme sancısı geçiyorsa o filmi direkt seviyorum diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten sevdiğim çoğu filmlerin teması bu yönde. Az önce bahsettiğim Yaş 17'ye çok benziyordu. Çok başarılı ve müziklerini gerçekten çok sevdiğim bir filmdi. Burada müziklerine değinmişken soundtrack albümü muhteşem. Ayrıca muhteşem bir İngiliz filmi Tanrı'nın Unuttuğu Yer, çok eğlenceli bir film Şeytan Tüyü, Anton Yelchin'in son filmi Porto, Isabelle Huppert'ın muhteşem güzelliğiyle ağzınızı açık bıraktığı Bir Yıldız Dönüyor. Festivalde bir sürü film izledim. Bu yıl gerçekten çok keyifli ve verimli bir festival dönemi geçirdim diyebilirim. Bu ay ayın yönetmeni ise geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz Abbas Kiarostami'ydi.
Bu ayın yönetmeni biraz geç seçtim ama Kiarostami aklıma gelince hemen onu seçmek istedim. Çünkü bu sayede filmleriyle Kiarostami'yi bir kez daha anmak istedim. Ben daha önce 2 tane Kiarostami izlemiştim sadece. Bu ay 8 tane daha izledim ve sıralamam yanda gördüğünüz şekilde. Sıralamayı yaparken o kadar zorlandım ki çünkü beğenmediğim film yok. Bütün filmleri inanılmaz güzel. Benim çok sevdiğim bir yönetmendi. Daha çok sevdiğim bir yönetmen oldu. İnanılmaz duygu dolu, muhteşem filmler. Bazen hani sessizliği hak eden filmler vardır. Çünkü içinize o kadar dokunur ki izledikten sonra böyle dalarsınız ve gidersiniz. Ya da yolda yürürken aklınıza gelir ve susmak istersiniz, düşünmek istersiniz. Kiarostami öyle bir yönetmen. Filmlerinden çok fazla bahsetmek istemiyorum çünkü hangi birinden bahsedeceğimi bilmiyorum ama Köker Üçlemesi'nden özellikle bahsetmek istiyorum. Kiarostami hiçbir zaman bunun bir üçleme olduğunu söylememiş. Hatta bunun üçleme olmadığını söylemiş. Tüm sinema camiası tarafından bu Köker üçlemesi ya da deprem üçlemesi olarak adlandırılıyor. Köker adlı köyde geçen 3 hikayeyi anlatıyor. İlk film Arkadaşımın Evi Nerede, ikinci film Ve Yaşam Sürüyor, üçüncü filmde Zeytin Ağaçlarının Altında. İkinci film birinci filmle, üçüncü filmde ikinci filmle iç içe geçmiş birer zincir gibi birbirini tamamlayan filmler. Kısaca konularına da değineyim. Belki ilgisini çeken ve izlemek isteyen olur. İlk film bir okulda başlıyor ve öğretmen öğrencilerini ertesi gün kontrol etmek üzere bir ödev veriyor. Ahmet ise eve giderken yanlışlıkla arkadaşının defterini de götürüyor. Ve eve döndükten sonra bunu fark edince defterini arkadaşına geri ulaştırmaya çalışıyor. Bu kadar masum bir hikayeyi başka kimsenin bu şekilde anlatabileceğini düşünmüyorum. İnanılmaz başarılıydı. İkinci film ise 1990'da Köker'de gerçekleştiren deprem sonrası yönetmen karakterimizin ilk filmdeki Ahmet'i aramasını anlatıyor. Üçüncü film ise ikinci filmdeki bir sahnenin çekim sürecini anlatıyor. Bu şekilde birbiriyle iç içe geçmiş üç film. Yarı belgesel olarak bile nitelendirilebilir. Çok başarılı yani gerçekten hani söyleyecek söz bulamıyorum. Bu durumda Kiarostami gerçekten susmayı hak eden bir yönetmen. Bu sayede bir kez daha analım, toprağı bol olsun, huzur içinde yatsın. Bir de diziden bahsetmek istiyorum. Fark etmişsinizdir, ben çok diziden bahsetmiyorum favoriler videolarımda. Çünkü dizi izleyen birisi değilim. Dizi izleyeceğim vakti genelde filme ayırmayı tercih ediyorum. Nisan sonu Nat Geo'da başlayan ve Nat Geo'nun senaryolu ilk işi olan Deha gerçekten çok başarılı bir yapım. Nat Geo her yıl bir bilim insanının hayatını dizi yapmaya karar verdi ve buna da Albert Einstein'la başladı. Ve bence oldukça iyi bir başlangıç yaptı. Diziyi ilk bölümünden itibaren bayıldım ve ilgiyle ve merakla izliyorum. Gerçekten çok etkileyici. Oyunculuğu, senaryosu, çok başarılı bir dönem işi olması her açıdan çok başarılı. Özellikle değinmek istediğim görsel efektler Muazzam, muazzam, muazzam. Örnek vermem gerekirse Einstein zamanla haşır neşir bir bilim insanı ve izafiyet teorisi var hepimizin bildiği. İzafiyet teorisinde de zamanın göreceli olmasından bahsedilir ve dizide zamanın göreceli olması izleyiciye çok iyi bir şekilde aktarılıyor. Çünkü bir karakter için zaman çok yavaş akarken diğer karakter için oldukça hızlı gelişiyor her şey ve bu kamera hileleriyle, çekim teknikleriyle çok başarılı bir şekilde verilmiş. Deha'ya bayıldım, mutlaka izleyin. Bu ay iki kitap okudum. İkisi de Narnia günlüklerinden. Ben geçen yaz şöyle bir kitap okumaya başlamıştım. Narnia günlükleri 7 kitap bir arada, oldukça kalın, ansiklopedi gibi bir şey yani. Dışarıda okuyamıyorum. Sadece evde okuyabiliyorum. Bir sürede ara girmişti, okuyamamıştım ama son zamanlarda tekrar elime aldım ve At ve Çocuk ve Prens Caspian'ı okudum. Prens Caspian'ı filmden dolayı senaryosunu biliyordum. Fakat At ve Çocuğu bilmiyordum. Narnia günlükleriyle ilgili kitabı bitirdikten sonra bir video çekmeyi düşünüyorum. Muhteşem bir kurguya sahip kitap. Okumayanlar için Narnia Günlükleri tavsiye edebileceğim bir kitap. Ben çok keyifle okuyorum. Biraz da müzik konuşmamız gerekirse bu ay en çok dinlediğim sanatçı konserinin de olması dolayısıyla Molotov Jukebox. Tonks'la tanıştım videosunda grubu ve müziklerini ne kadar sevdiğimi, ne kadar eğlenceli olduğunu biraz anlatmaya çalışmıştım. Ama bir kez daha söyleyeyim, inanılmaz eğlenceli ve çok keyifli. Sürekli içinizde dans etme isteği uyandıracak müzikleri var. Mutlaka dinleyin, çok keyifli. 2 numarada ise Kongos, 3 ve 4'te değişmen ikili Belen Sebastian ve Got Out the Girl var. 5 numarada ise benim çok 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 sevdiğim Ohlent var. Uzun bir süreden beri Ohlent dinlemiyordum. Bunu fark ettikten sonra bu ay biraz fazla dinledim sanırım. Bu ay en çok dinlediğim şarkı ise Kongos'un I'm Only Joking. Bu şarkının bir anısı var, hızlıca anlatayım. Bu ay İstanbul Film Festivali'nde filmlerin bir tanıtımı hazırlanmış kolaj şeklinde ve arkada bir şarkı çalıyor. Ben de şarkıyı dinlediğimde ne kadar güzel şarkı ya falan diye düşündüm böyle. Sonra ama unuttum onu ben. Sonra bir kez daha bu tanıtım filmine rastladım. Ya ne kadar güzel şarkıymış ya diye şarkıyı şazamladım ve şarkının ne olduğunu buldum. Kongos'un Lunatic albümündeki bir şarkıymış. Ve ben de evde Kongos'un bu albümü imzalı bir şekilde var. Yani şarkıyı aslında biliyormuşum, sadece unutmuşum ve tekrar fark ettim. Ve bu ay neredeyse sadece bunu dinledim. İnanılmaz güzel bir şarkı. Ben normalde böyle bağırmalı, çağırmalı, hızlı şarkıları sevmem. Sanırım biraz yaşlandım bunun için. Ama bu şarkı gerçekten çok keyifli. Ve bu ay dinlediğim diğer şarkılarsa yanda gördüğünüz şekilde. Ayrıca söylemek istiyorum, çok sevdiğim şarkılardan oluşan bir çalma listesi hazırladım Gerekeni Yap için. Gerekeni Yapı ve çalma listesini aşağıdaki linkten takip edebilirsiniz. Sanırım başka bahsedeceğim bir şey yok. Nisan benim için bol ünlülü, bol filmli, bol müzikli, çok eğlenceli bir ay olarak geçti. Sizin Nisan ayınız nasıl geçti? Siz neler izlediniz, neler dinlediniz?
Yeni keşfettiğiniz şeyler var mı bu ay? Lütfen bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.